Sevdin mi? Şimdi ne istersin?
Benim çok uykum geldi. Çok yoruldum ben.
Yorulup uykun mu geldi? Tamam. Hadi uyu bakalım.
Efendim? Bayan Tara bu saatte hep kitap okur, öyle değil mi? Eğlenmek kadar öğrenmek de çok önemli. Değil mi Tara?
Hayır, ben uyumak istiyorum.
Bayan Nayan, sen hemşiresin. İşini yap. Tara benim kızım. Senin değil.
Haklısınız, özür dilerim.
Uykun geldi. Hadi git uyu. Ha?
Omi!
Ne oldu?
Ne oldu? Atom bombası mı patladı? Hayalet mi gördün? Yüzün bembeyaz.
Bu evde çok hayalet var. Seninle önemli bir şey konuşmam gerek.
Sen Tara'yı al yatağa götür.
Tamam efendim.
Git Tara. Ne? Mega hastanede Mayura'yı mı arıyordu?
Evet. Ve Omi, bence Mayura bir şeyler planlıyor. Ve bana sorarsan bu hemşireyi evimize sadece Mayura göndermiş olabilir. Başka bir açıklaması yok. Hatırlasana Holi gününde Tara'yı alıp kaçmıştı. Sonra da bizi suçlamıştı. Hatırladın mı? Sonuçta Mayura da bir doktor. Bu hemşireyi kandırıp buraya göndermiştir.
Hayır anne, bu olamaz. Adını, adresini, nerede olduğunu, her şeyini öğrenip kontrol ettik. Ve Mayura'ya gelince insanların dediğine göre akıl sağlığı yerinde değilmiş.
Bak oğlum, beni dinle. Benim sözümü sakın göz ardı etme. Söz konusu olan Tara Omi.
Evet anne, haklısın. Tara ile ilgili hiçbir şeyi şansa bırakamam. Özellikle de Mayura'nın adı geçtiğinde.
Ha ha ha.
Çember gelmiş, ne demiş?
Ha ha ha.
Üçgen gelmiş, o ne demiş?
Ho ho ho.
Ho ho ho.
Burada ne oluyor? Sana Tara'yı yatır demiştim ben.
Efendim, bana demiştiniz ki Tara'nın sağlığı benim sorumluluğumda. Beden sağlığının yanında zihin sağlığının da iyi olması çok önemli değil mi efendim? Bu yüzden bunu yapıyoruz.
Tara, hadi yat.
Hayır baba, ben çok eğleniyorum. Bu arada şekilleri de öğrendim.
<clears throat> Bakın efendim, Tara'nın dersi bitti ve hala ne kadar mutlu bir bakın. Bu çok iyi bir şey değil mi sizce?
Acaba annem haklı mı? Naya'nın Mayura ile bir bağı mı var? Bunu bulmalıyım.
Kızım, sen mi geldin? Hem de böyle eşyalarınla.
Evet, Sancay'ın iş için gitmesi gerekti. Ben de buraya geleyim dedim. Mayura da burada değil mi? Ha?
Mayura nasıl burada olsun? Bir süreliğine geldiğini söylemiştik. Ne çabuk unuttun. Hastaneye geri döndü.
Hadi ama baba. Ben hastaneye gittim. Ve oradaki insanlar bana Mayura'nın dediğin gibi o hastanede yatmadığını söylediler baba. Omi.
Omi, sen yıllardır sakladığın bu eşyaları niye çıkardın? Şimdi Mayura'nın fotoğrafına niye bakıyorsun?
Kaybolduğum zaman beni kurtarmaya geldi baba. Ve yüzünde çok güzel bir yara vardı onun.
Anne, seninle konuştuktan sonra her şeyi en baştan soruşturmamız gerektiğini düşündüm. Daha önce Tara'ya Mayura'nın fotoğrafını göstermemiştim. Ama şimdi bu fotoğrafı ona göstereceğim anne. Ve eğer ona peri annem derse gerçeği öğreneceğiz.
Senin gittiğin o hastane var ya kızım, Mayura o hastanede değil. Onu özel bir kliniğe yatırdık. Tedavisini orada görüyor.
O zaman o kliniğin numarasını ver de arayıp kardeşimi görmek için izin alayım.
Aha, kızım sen ne diyorsun? Her hastanenin kendi kuralları olur. Belirli ziyaret saatleri var ve bu saatler çok geç. Minti ilacını içip uyumuştur. Niye onu rahatsız edelim? Akşam gidersin olur mu? Heh, olur mu kızım?
Ah kızım, uzun zaman sonra bizi görmeye geldin. Babanla konuşursun, annenle konuşursun. Hadi kızım.
Gel, otur hadi. Hı?
Hadi kızım, hadi gel. Gel.
Mayura'ya haber vermeliyim. Tetikte olmalı.
Baba lütfen kardeşimi idare et. Benim bir planım var. Seni sonra arayacağım. Hoşça kal.
Sonra gökten inen periler Tara'ya tatlı rüyalar getirmiş. Yatalım mı? Ha?
Baba, Tara'ya masal anlatıp uyutmaya geldim. Tara, peri annenle ilgili bir masal ister misin?
Evet.
Günlerden bir gün bir peri anne varmış. Görünüşü de buna benziyormuş. Senin peri annen de böyle mi?
Hayır baba, benim peri annem buna benzemiyor.
Kızım, demiştin ki Peri annenin yüzünde bir yara varmış. Bak, onun yüzünde de bir yara var. Peri annen bu mu?
Hayır baba, bu değil.
İyi bak.
Hayır, hayır, hayır.
Şimdi bak kızım, eğer baban sana peri annenin fotoğrafını gösterirse o olmadığını söyleyeceksin, tamam mı? Eğer bu o dersen peri anne sana kızar ve bir daha sana görünmez. Anladın mı beni? Tamam mı?
O zaman asla söylemem. Peki baba, fotoğraftaki kim? Bunu nereden buldun sen? Çok güzelmiş.
Kızım, ben sanırım yanlışlıkla buldum. Başka birinin peri annesi. Şimdi Tara yatıyor. Hadi uyku zamanı. İyi geceler Tara.
İyi geceler.
Mayura Tara ile tanışmamış demek ki. Kızımı kurtaran kadın öz annesi değilmiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.